Çıkarsa ve yapamazsanız onu da WhatsApp'tan gönderirsiniz, zaten halleder, sizlere yine dönerim. Şimdi sıra geldi mutasyon, modifikasyon. Bir de neyimiz vardı bizim? Adaptasyonumuz var. Şimdi mutasyonla başlayalım. Mutasyon genetik yapıdaki bozulmalar demektir. Veya genetik yapıda bir daha düzeltilemeyecek kalıcı değişimlere mutasyon denir. Kalıcı demek kalıtsal demek değil bakın. Yani o artık o kusur, o sorun orada sabit demektir. Mutasyon DNA'nın kendini eşlemesi sırasında gen ve kromozomların yapısında meydana gelen kalıcı değişimlere mutasyon denir. Kısaca çevresel ve kalıtsal etkiler sonucu genetik yapının bozulmasında mutasyon denir. Mutasyon vücut hücrelerinde görülüyor ise kalıtsal değildir. Sadece o canlıda sorun meydana gelir. Ama mutasyon üreme hücrelerinde olmuş ise o zaman bundan yeni nesiller de ne yapar? Etkilenir. Örnek: albinoluk, dört boynuzlu keçi, altı parmaklılık, orak hücreli anemi, hemofili hastalığı, renk körlüğü, Down sendromu gibi durumlar hep genetik yapıyla ilgili sorunlar olduğu için mutasyona örnektir. Testlerinizde sık sık karşınıza gelebilir. Bakın şimdi. DNA'nın burasında harfler var. Karşısı bomboş. Hemen DNA'nın bir tarafında harf varsa kendi kendini ne yapar? DNA onarabilir. Burada bir problem yok. Geldik 2'ye. Burası iki tarafı da var. Bu A hemen karşısında T'yi yapar. Bu S hemen karşısına G'yi yapar. 2'de de hata yok. Yani DNA kendini onardı. Yalnız 3'e bakarsanız karşılıklı olarak hiçbir harf yok. Karşılıklı olarak hiçbir harf yoksa DNA orayı ne yapamaz? Onaramaz. Bu da sizde bir mutasyona sebep olmuştur diyoruz. Peki mutasyonun neler sebep olur? 1. Kimyasal maddeler, radyasyon, yüksek sıcaklık, besinlerdeki katkı maddeleri, ateşli hastalıklar gibi durumlar mutasyonun sebeplerindendir. Aziz Sancar, DNA onarım mekanizmaları konusunda yaptığı buluşlar nedeniyle 2015 Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim.
Sıra geldi modifikasyon. Bakın ne dedim biraz önce ben? Mutasyon eğer vücudumuzdaki hücrelerde olduysa kalıtsal değil, üreme hücrelerinde olduysa kalıtsaldır. Yalnız modifikasyon sadece vücut hücrelerinde olabildiği için hiçbir şekilde kalıtsal değildir. Bunu unutmayın. Modifikasyon, ortam koşullarının etkisiyle canlının genetik yapısının sabit kalıp dış görünüşünde meydana gelen ve kalıtsal olmayan değişimlere modifikasyon denir. Modifikasyona neden olan etken ortadan kalktığında modifikasyon da ortadan kalkar. Örnek, bronzlaşmak. Bakın, anahtar kelimeler vardı hatırlarsanız. Bunları gördüğünüz anda paragrafın tamamını okumanıza gerek yok. Hemen modifikasyonu yapıştırabilirsiniz. Bronzlaşmak, çuha çiçeği. Sonra devam edelim. Himalaya tavşanları. Ondan sonra sirke sineği. Sonra arı larvaları. Bunların hepsi modifikasyonla ilgilidir. Peki çuha çiçeğinin modifikasyonu nedir? Eğer çuha çiçeğini 15-20 derece arasında yetiştirmeye kalkarsanız çiçekler 15 kırmızı, 30-35 derece arasında bu çiçeği yetiştirirseniz renkleri beyaz oluyor. Himalaya tavşanlarının tüy renklerinin yazın beyaz, kışın da siyah olması. Şöyle bir deney yapıyorlar. Beyaz renkli, yazın beyaz renkli Himalaya tavşanının tüylerini vücudundan kazıyorlar. Kazıdıkları yere bir buz bastırıyorlar. Buz deriye değdiği yerde çıkan tüylerin siyah renkli olduğu görülüyor. Daha sonra buz oradan alınıyor. O tüyler tekrar kazınıyor. Tabii soğuk ortam yok olduğu için çıkan tüyler tekrar beyaz olarak çıkıyor. Yani tüylerin rengi tamamen dışarıya bağlı. Sirke sinekleri kanadı, eğer sirke sinekleri larvadan çıkarken 18 derecede çıkarlarsa kanatları düz, 25 derecede çıkarsa kanatlarının kıvrık olması bir modifikasyondur. Arı larvaları var. Arılar, larvalar yani beslenmesine göre kraliçe veya işçi olmaları yine neyle alakalı? Modifikasyonla alakalıdır. Önemli not. Mutasyonda canlılar bulundukları çevreye kalıtsal olarak uyum sağlayabilirken, modifikasyonda canlılar bulundukları çevreye geçici olarak uyum sağlar. Size verilen bir örnek yukarıdakilerden farklı ise şuna dikkat edin demişim. Verilen olay sadece o canlıyla sınırlı ise ve yeni nesillere aktarılmıyorsa modifikasyon, eğer o canlı ile sınırlı değil de yeni nesillere aktarılabiliyorsa bu da kalıtsal mutasyondur diyoruz. Yalnız Şimdi adaptasyonu da anlatacağım. Adaptasyonla bu ister modifikasyon olsun, ister mutasyon olsun, bunların ikisi de çevreyle oluşur. Dolayısıyla çevreyle oluşan özellik eğer yeni nesillere aktarılıyorsa bu mutasyonla ilgilidir demişim. Eğer çevreyle oluşan bu özellik yeni nesillere aktarılmıyorsa da modifikasyonla alakalıdır. Bir de genellikle mutasyonla ilgili cümlelerde mutlaka genlerden, genlerle ilgili değişimlerden söz ederler.